Ya Rab, benim bir dükkanım, bir iş yerim vardı. Ve benim bir amcamın kızı vardı. Ben ona çok aşıktım, çok güzeldi. O iş yerine geldi ve benden yardım istedi. Düşkündü, fakirdi. Ben ona dedim ki eğer benim olursan sana her şeyi vereceğim. O gitti, birkaç saat sonra geldi ve geldiğinde dedi ki tamam sana kendimi teslim edeceğim dediği zaman ayakları, elleri, bütün eklemleri titrerken ses duydum. Vücudu şangır şangır titriyordu. Dedim ki sen niye böyle titrersin? Dedi ki bu yapacağımız pis iş yüzünden Allah'tan korkarım. O yüzden eklemlerim de o korkudan titriyor dedi. Dedi ki sen Allah'ın kulusun, korkarsın da ben korkmam mı? Birçok mal varlığıyla onu uğurladım. Ben bu günahtan senin rızan için çevrildim ve ona bu hayrı senin rızan için yaptım dedi. Bu hayrı senin rızan için yaptım ya Rabbi deyince kayanın üçte ikisi gür.